Azamet, Ömer, Cafer. Üçünüz ana kapıdan ayrı kola dağılacaksınız. Biriniz işçi bloklarının olduğu yeri kontrol edecek. Elinde silah gördüğünüz herkesi indirebilirsiniz. Daha sonra hepimiz merkezdeki 123 nolu konteynerin önünde buluşacağız. Dumrul, sen benimle geleceksin.
Burada kalayım. Uzaktan korumaya ihtiyacın olacak.
Senin burada ne işin var?
Uzak mesafe atışı iyidir. Eli titremez.
Attığını vurur reis.
Tamam. O zaman sen Dumrul'la kal. Lokman Bey, sen gelmiyorsun. Resmi şekilde kameralara yakalanmanı istemeyiz.
Sen ne tarafta olacaksın reis?
Yıllardır çöllerde suya hasretim oğlum ben.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.